Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda Sadettin Ökten ve Kemal Sayar'ın birlikte hazırladığı meşhur bir kitabı konuşacağız. Dünyaya Geldim Gitmeye isimli kitabı. Kitabın alt başlığı da Gönül Sadasından Akisler ismini taşıyor. Bu alt başlıklar önemli. Yani kitabın ana başlığı kadar kitabın içeriği hakkında fikir vermesi açısından değerli seçilmiş alt başlıklar oluyor bunlar. Şimdi Kemal Sayar ve Sadettin Ökten'in birlikte hazırladığı bir kitap dedik. Aslında kitap olarak hazırlanmış bir eser değil bu. Uzun yıllar bu iki değerli ismin radyo programlarında birlikte ele aldıkları, birlikte karşılıklı konuştukları meselelerin kitap haline gelmiş şekli Dünyaya Geldim Gitmeye. Böyle olunca da e, kitabın yazılışı, yani üslubu, akışı e, bir kitap formatından çok bir sohbet formatına yakın oluyor. O anlamda da çok güzel okunması e, kolay ve zevkli bir kitap. Bu yaz tatiline girdiğimiz aylarda işte güzel, verimli, nitelikli bir okuma yapmak, okumaktan zevk almak, hem okumak hem aynı zamanda bir sohbeti dinlemek tarzında bir vakit geçirmek için tavsiye etmeye değer bir kitap bu aylarda. Kitabın isminden başlayalım isterseniz. Dünyaya Geldim Gitmeye nasıl ortaya çıkmış? Bu kitaba nasıl başlık olmuş? Sohbetlerin içerisinde bunu algılayıp anlayabiliyoruz. Yani İbrahim, Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın bir sözü. Dünyaya geldim gitmeye. Sadettin Ökten de bir sözünün bir yerinde böyle bir iktibas yapmış. Şöyle demiş. Erzurumlu İbrahim Hakkı dünyaya geldim gitmeye diyor. Modernite, modernite için gitmek bitmek demek ve gitmenin ötesi bir muammayken Müslüman için öyle değil. Buradan başka bir sonuç daha çıkartıyoruz. Kitabın geneliyle vermek istediği mesajla ilgili, yani gönül sadasından ne gibi akisler ortaya çıktığı ile ilgili. Bu kitap aslında hem bir modernite eleştirisi hem bir Müslümanın gelenekten gelen birikimiyle, kendi kültürleri, değerleriyle, kendi ümranıyla Batı karşısında nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini çeşitli konulardan, çeşitli bakış açılarından ele almış. O, o açıdan İbrahim, Erzurumlu İbrahim Hakkı'yla birçok noktada da kesişmeler görüyoruz kitabın içinde. Kitabı benzerlerinden, yani bu modernite eleştirileri veya Müslümanın bu dünyadaki, hali hazırdaki duruşunun nasıl olması gerektiğiyle ilgili kitabı orijinal kılan noktalardan bir tanesi de bu iki yazarın, bu iki aydın kişinin, sohbeti gerçekleştiren iki değerli insanın özgeçmişinde de saklı. Bu iki kişi de ilahiyatçı değil, bir ilahiyat kökenleri yok. Dolayısıyla bakış açıları da ona göre dünyaya, ahlaka, işte bu dünyanın düzenine, insanın onuruna, geleneğe bakışları farklı oluyor. Sadettin Ökten inşaat mühendisi ve bir profesör.
Bu alanlarda kendini çokça geliştirmiş. Fakat kültürel anlamda da çokça geliştirmiş. Kemal Sayarsa bir psikiyatri profesörü. Onun da hayata bakış açısı normal bir ilahiyatçıdan çok farklı. Çok daha geniş bir perspektifle bakabildiklerini aslında burada söylemeye çalışıyorum. Onun için bu tür olaylara bu iki eğitim geçmişi farklı, dünyayı görmüş, bilimi tanımış, onların içerisinde yıllarını geçirmiş insanların bu Erzurumlu İbrahim Hakkı'dan tutun da Fethi Gemuhluoğlu'na, işte aklınıza gelebilecek bizim kültürümüzden kimler varsa bunun karşısında Batı'nın bugününü e, temellendiren geçmişinde bugününde kim varsa hepsini ele alabildiği, hepsini analiz edebildiği sohbetler görüyoruz kitapta. Bu kitabın ortaya çıkış amacını da Kemal Sayar kitabın girişinde Fethi Gemuhluoğlu'ndan bir alıntıyla e, bize söylemiş. Şöyle demiş, hal sirayet eder demişti merhum Gemuhluoğlu. Okuduğunuz satırlardan bize bir hal sirayet eder, size bir hal sirayet ederse bu da bizim sevincimiz olacaktır. Yani burada hal kavramının ne olduğu, ilmi halin ne olduğu, yani biz bunu sadece e, dini anlamda insanın dini yaşaması, iman, ibadet, ahlak, muamelat dörtgeninde e, bir hayatı düzgünce yaşaması olarak algılıyoruz ama Kemal Sayar'ın burada e, halin kelime anlamından, ilmi halin ne olduğundan bile e, bizim düşündüğümüzden farklı bir noktadan bu konuya yaklaştığını görebiliyoruz yani. O anlamda halin sirayet etmesi, Kemal Sayar'ın ve Saadettin Ökten'in halin ne olması gerektiğini bir duruşla, bir sohbetle e, sirayet ettirmeye çalışması burada önemli. Başka bir kitaptan aklıma geliyor şimdi. İnsan kulağından sulanır e, demişti kitabın biri. Burada da belki insanları e, sayfaların içerisinde kelimelerle e, göze hitap ederek, gözünden sulayarak, aklından sulayarak e, bu halin sirayet etmesine gayret etmiş gibi görünüyorlar. E, başka bir cümlesi de şöyle yine Kemal Sayar'ın, bir ödev ahlakı ve bir sorumluluk bilinciyle yaşamaktır Müslümanın üzerine vazife olan. Bu kitap boyunca bunları görüyoruz zaten. Ödev ahlakının ne olduğu, sorumluluk bilincinin ne olduğu, bunlar da zaten bugün asıl kaybedilmiş olan ya da kaybedilmeye başlanan şeyler. Kitaptan inşallah okuyucu bunlardan istifade edip biraz daha halin sirayet ettiği kişiler olmasına bu kitap vesile olur inşallah. Sohbetlerin genel konusu Müslüman kimliğinin nasıl olması gerektiği ve bunun nasıl inşa edilmesi gerektiği ve aynı zamanda Batı karşısında bu Müslüman kimliğinin inşasının nasıl sürdürülebilir hale gelmesi gerektiği. Bununla ilgili sohbetlerde özellikle Saadettin Ökten'in Çok ezber bozan fikirlerinin olduğunu görebilirsiniz kitabı okurken. Mesela güzel sanatlar konusunda, edebiyat konusunda, sinema, tiyatro konusunda Müslümanın duruşunun ne olması gerektiğiyle ilgili aykırı fikirleri var. Yani aykırı derken eleştiri anlamında söylemiyorum. Aslında altını, temelini doldurduğu fikirleri var. Fakat bu açıdan da bakılması gerektiğiyle ilgili bir fikir vermesi açısından önemli. Yani insanlara bugün sinema neden önemli e, sorusunu sorarken aslında bir yönlendirme yapmış oluyor e, insanlar. Fakat gerçekten sinema önemli mi? Sinemayı gerçekten temelinden sorgulamak gerekir mi? Ya da yeterince temelinden sorguluyor muyuz bu tür sanatları? Bir Müslümanın bunlara olduğu gibi mi bakması lazım ya da dönüştürerek mi onları almaya çalışması lazım? La ilgili e, ciddi, biraz sert, e, biraz çiğnenmesi gereken, hazmedilebilmesi için biraz uğraşılması gereken fikirleri var. O anlamda da bu kitabı dikkatle okumanızı tavsiye ederim. Sohbeti yapan iki kişinin üzerinde sıkça durdukları şeylerden bir tanesi de Batı'dan bize gelen bazı kavramların aslında altlarında neler olduğunu analiz etmek. Onları irdelemek, onların üzerinde kafa yormak, e, ilerleme gibi, modernlik gibi, eşitlik gibi, özgürlük gibi e, kavramların salt iyi olup olmadığını, bunun altında bize e, Truva atı gibi e, taşınan başka şeylerin, zehirlerin olup olmadığını da sorguluyorlar. Mesela eşitlik fikriyle ilgili bir sohbetleri var. E, şöyle söylüyor Kemal Sayar, bizim insanımız aşırı derecede eşitlik fikrine inandırılmıştır diyor. Bu eşitlik fikri nedeniyle kimse ötekinden bir şey öğrenebileceğini düşünemez hale geldi diyor. Ve eşitlik fikri gayet güzel, allı pullu bir şekilde insanlara tanıtılıyor ve sunuluyor ama bu bir süre sonra hiç kimsenin öbüründen bir şey almayacağı, hiç kimsenin öbüründen bir şey öğrenmeye değer olmayacağı kadar insanları atomize ediyorsa o zaman burada bir sorun var demektir. Yani buna bilinçli bir şekilde bakmak ve yaklaşmak lazım diyor. Yani son derece haklı. Ve bir süre sonra diyor bu eşitlik fikri gibi, özgürlük fikri gibi fikirlerin batıdan bize intikal etmesinden sonra batılılaşıyoruz ve bizlere de o batılı kibri musallat oluyor. Yani bunun sonunda eğer bir kibir hasıl oluyorsa insanda bu iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Bunun kötülüğünden korunabilmek için eşitlik gibi, özgürlük gibi, hürriyet gibi kavramlara acaba biraz dönüşüm yaşatarak mı onu almamız gerekir? Bunlarla ilgili uzun uzun sohbetleri, tahlilleri var iki yazarın. Bugün içinde olduğumuz kimlik krizinin, Batı tahakkümü altında yaşamanın, kendi değerlerimizi günden güne kaybediyor olmanın, yeni nesillerimize kendi geleneğimizi, kendi birli- birliğimizi, dirliğimizi anlatmakta zorlanıyor olmamızın E, çaresinin ne olduğu ile ilgili de aslında bazı yerde çok açık fikirli, bazı yerde e, lafı başka yerden dolandırarak sunduğu çareleri var yazarların. Fakat bunların temelinde öncelikle yavaşlamak var. Yani önce Müslümanın e, bir durmasının, kendi e, içinde bulunduğu hal üzerine düşünmesinin, o koşuşturmanın, sürekli para kazanmanın, gelişme fikrinin, özgürlük fikrinin, tatillerin, ekranın, işte sanatın hangisine derseniz deyin, e, hepsine yeri geldiği zaman mesafe koyabilecek ve bunlar üzerinde tefekkür edebilecek bir yavaşlama anına ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yani ne olursa olsun e, bu yavaşlamanın sağlanmamasının uzun vadede insanı bir yere veya toplumu bir yere vardırmayacağını mesela Sezai Karakoç'a atfedilen meşhur bir sözden örnek veriyor. Sezai Karakoç şöyle demiş, yani bu aslında çok spot bir cümle. Dava için para kazanmaya giden adamların hiçbiri eve dönmedi. Dolayısıyla sebep para kazanmak da olsa, bu ülkeye hizmet etmek de olsa, koşuşturma içerisinde acaba ne yapıyoruz sorusunu dingin bir kafayla, dingin bir ruhla düşünmediğimiz sürece hep bir oltalara gelmek, hep birkaç adım sonra tuzağa düşmek gibi durumlardan kurtulamayacağımızı ifade eden bir üslup var kitapta. Yavaşlamak derken Kemal Sayar'ın aynı zamanda Yavaşla isimli ayrı müstakil bir kitabının da olduğunu hatırlatayım. O kitabı da ister bu kitaptan önce ister bu kitaptan sonra okumanızı hararetle tavsiye ederim. Kitapta sadece salt insanı yoran bir işte halimiz ne oldu bizim, biz ne yaptık böyle, işte ne haldeyiz gibi insanı bunaltan bir üslup olmadığını da söylemek lazım yani. Çünkü bir sohbet havası var burada. Sohbet ederken de bu iki kişinin, yani Kemal Sayar'ın ve Saadettin Ökten'in geçmişte yaşadıkları hatıralarını, farklı kişilerle, meşhur kişilerle, önemli kişilerle olan anılarını da kitapta bulabiliyoruz. Onları okumak da aslında çok kıymetli. Mesela Kemal Sayar'ın Cahit Zarifoğlu ile bir anısı var. Bu kitaptan onu sizinle paylaşayım. Şöyle diyor Kemal Sayar gençlik dönemleriyle ilgili. Cahit abiye şiirlerimi gönderdim. Bana o kadar güzel, taltif edici, yüreklendirici bir mektup yazdı ki onu saklayamadım. Bir yerlerde kayboldu. Ne zaman aklıma gelse çok üzülürüm. Daktilo ile yazılmış şık bir mektuptu. Benim o dönem sakallarım yeni çıkmaya başlamıştı. Uzatıyordum. Mektupta sana verdiğim o tarakla sakallarını tara. Onların her birinin altında kaç tane melek sana dua ediyor diye yazmıştı. Bu inceliği kaybetmememiz lazım. Genç nesillerle uğraşmamız, onların elinden tutmamız, teşvik etmemiz lazım. Gönül yıkıcı değil de inşa edici olmamız lazım.
Herhalde buradan da biz öğretmenlere çok güzel bir mesaj çıkıyor. Tabii okuyana, anlayana. Kitapla ilgili sözlerimizi kitabın içerisinden bize hitap edecek güzel bir nasihatle bitirelim isterseniz. Kitabın tamamı bir nasihat aslında ama yine Kemal Sayar'dan şöyle bir sözle bitireyim. Lüzumsuz lakırdı yok diyor Kemal Sayar. Neyse o. Kendisi gibi olarak, olduğu gibi görünerek, göründüğü gibi olarak zaten o şifayı aktarıyor karşısındaki insana. Hal ile tedavi. Bizim medeniyetimizin özü bu. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda Sadettin Ökten ve Kemal Sayar'ın sohbetlerinin derlendiği, radyo sohbetlerinin derlendiği Dünyaya Geldim Gitmeye isimli kitabı hakkında konuştuk. Kitabın özellikle bu yaz aylarında, tatil döneminde okunmaya değer olduğunu, bir sohbet dinler havasında insanı rahatlatan bir kitap olarak bu tatilde değerlend-, bu kitabı değerlendirebileceğimizi söyledik. İnşallah faydalı olur. İnşallah hem bu yazarlarımızın söylediği, değerli insanların söylediği sözlerin, kitaba geçen cümlelerin hem de bir vesileyle bizim burada bu kitap hakkında konuşmamızın amel defterinde değerli bir yeri olur diyelim ve videomuzu nihayete erdirelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.